Merhaba arkadaşlar, bugün size güneş enerjisiyle çalışan lambaları göstereceğim. Gördüğünüz gibi içeride hiçbir düğme yok. Yukarıda da yok. Full bununla çalışıyor. Hemen size bunun nasıl çalıştığını anlatayım. Normalde güneş olduğu zaman bu güneş paneline sinyal veriyor. Güneş paneline sinyal verince de bu kızıltaş meşalesi, bu kızıltaş meşalesini kapatıyor. Dolayısıyla kapatınca da buraya elektrik veremiyor. Yani ışık da olmuyor. Eğer sinyal almadığı zaman bu kızıltaşa sinyal veremiyor. Sinyal veremediği için de bunu da kapatamıyor. Bu da açık olduğu için buraya ışık veriyor. Elektrik veriyor. O zaman da açılıyor diyelim. Mesela diyorum kazıya çıktınız. Diamond arıyorsunuz. Burayı kapalı unuttunuz mesela. Işıkları kapalı unuttunuz. Bir tane şalter var diyelim mesela. 5 tane şalter var. İşte burada 6 tane şalter var diyelim. Şalterleri kapalı unuttunuz. Ne olacak? İçeride canavarlar tabii doğacak. Mesela creeper doğarsa içeride eviniz patlayabilir. O yüzden hiç gözle zevkinizi bozmayan, şalteri olmayan, düğmesi olmayan, hem de çok pratik bir şey. Şu buraya bir kere çıkıp bir kere yapmanız yeterli. Ama tabii bu teknoloji yapmak oyunda biraz zaman oluyor, hayatta kalma modunda yapacaksanız eğer. <clears throat> İşte gördüğünüz gibi buradan sinyal alıyor. Güneşten sinyal alıyor şu an. O yüzden buraya elektrik gelmiyor. Tabii hayatta kalma modunda yapacaksanız bu lambaları ışık taşından yapacaksınız. Dolayısıyla ışık taşı bulmak için de cehenneme, Nether'a gitmeniz gerekir. O da biraz riskli, zor bir iş tabii. Ama yine de yaptığınız zaman gerçekten değiyor. İşte bugünlük de bu kadar. Tutorialımız bu kadar. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın.